Şşt, gel. Bak bak bak. <laughs> Ya sana ben, ben Allah'ım ya Rabbim ya. Ya sen nasıl bir güzelliksin. Gel bakalım gel. Gel gel benim güzel kızım. Gel, ben seni hiç bırakır mıyım buralarda? Gel gel. Gel. Gel gel abi öpsün seni. Öpsün seni abi. Öptürmüyor da baksana. Herkese merhabalar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar evet Meradayız. E, Mera dediğimde böyle yol işte. Bu yol bayağı uzundur. Böyle ancak burayı zaten otlayabiliyorlar. E, bir de iyi oluyor yani şeylere girmektense ormanın içine, fındık altına falan. Hepsi göz önümde olmuş oluyor. E, ben de dedim hazır böyle meraya çıkmışken hayvanlarla birazcık muhabbet edelim, konuşalım. E, şu anda üç tane hayvanım var burada. Diğerleri gitti. Babam Allah'tan çiftlikteydi yani onları yerine bağladı. Normalde de kendileri giriyorlar arkadaşlar. Ama e, bu sefer diğer hayvanlara sataşabiliyorlar diye her zaman adam olmasında fayda var çiftlikte. E, şu an akşam, normalde sağımına yarım saat kaldı. E, yarım saat sonra sağıma başlamam lazım ama pek gelmeye niyetleri yok. E, benim de gücüm yetmiyor. Yani öyle çubukla falan da e, vurmuyorum, şey yapmıyorum. Öyle otluya otluya e, çiftliğe doğru gidiyoruz. E, pek fazla sağım saatini aksatmak istemiyorum. Bir düzenlerini bozmak istemiyorum ama e, gelmiyorlar. Yapacak bir şey yok. Otlasınlar. Şu an çok mutlular eminim. E, otluyorlar. Kimler var onlardan hemen bahsedelim. Üç tane inek. Narin Hanım az önce gitti. Keşke o buradayken çekseydim. Çok doydu. Görseydiniz karnını böyle. Artık yeter bu kadar dedi. E, illallah geldi herhalde otlamaktan. E, çiftliğe doğru yola koyuldu. E, kim var? Yayla kızım var. E, hemen yanında Nazara kızım var. Onun da tohumlama videosunu e, izlediniz. İnşallah gebe kalmıştır. E, kalmadıysa da tekrardan tohumlayacağız ama sıkıntı şurada. E, çok fazla gebeliğini, şey pardon, kızgınlığını gösteren bir hayvan değil. E, nasıl gösterdi? Turgay Sonlar ben yokken kızgınlığını nasıl anladılar? Yine böyle otlatırken diğer hayvanın üstüne atlamaya çalışmış. Oradan dediler ki bu hayvan kızgınlıkta, tohumlamasını gerçekleştirdiler ben yokken. E, şöyle odaklayalım da. E, diğer kim var? Gülbeyaz kızım var. Gülbeyaz da e, normalde biz hani inekleri fındıkla atıyoruz ya, işte otuz dönüm bir yer var. Orası sarılı. Kendi başlarına ot, otlayıp geliyorlar. Gülbeyaz e, o işi sevmiyor. İşte illa yanında biri olması gerekiyor. Yoksa katiyen bahçeye onu çıkaramazsınız. Çıkarsanız bile e, direkt Peşinize böyle yapışır. Gelir arkadaşlar, sizden ayrılmıyor. Onu çıkarmıyordum normalde ama bugün salma e, çıkardığım için, başlarında duracak olduğum için onu da yanımda getirdim. Şu anda otlamaya daldı. Bir kafasını kaldırıp ondan uzaklaştığımı görse hemen koşa koşa yanıma gelecek. Böyle tam komedi yani, tam ayağımın dibinde otluyor. E, bu da neyden kaynaklanıyor? E, tabii ki yayladan aldık onu. Al, alma videomu da Tonya'dan izleyebilirsiniz. E, orada böyle serbest değil de işte başlarında bir çoban oluyor muhtemelen. E, onun yanında otluyorlar. O yüzden de adama, insana alışmış bir hayvan. Ama iyi oluyor yani, kaybolma şansı yok. Az önce şu ikisi kayboldu. O yüzden bu kadar yukarı gelince diğerleri ahıra gitmeye başladı. E, bu da aynı benim gibi peşimde. Aşağı geliyorum aşağı. E, yukarı çıkarken de iki tane bıldırcın kaldırdık. Az önce de bir tane yelve e, aşağıdan kaldırmıştım. O kaldırdığım bir tane bıldırcını bu e, Gülbeyaz kaldırdı ve korktu, böyle hemen kulaklarını dikledi, böyle bir dikildi. Çok komikti. E, bu arada bayağı da bıldırcın var. Bakalım bundan sonraki videom belki bıldırcın videosu olabilir. Mera, e, Linda ve Vera ile birlikte. E, bakalım inşallah bir zaman bulabilirsem öyle de bir video atmaya çalışacağım. Hayvanlar yavaş yavaş geliyor. Ben de böyle yavaş yavaş ilerliyorum. Hem e, belki benim peşimden de gelirler böyle e, çiftliğe doğru. Şu anda çiftliğe ne kadar var buradan? Bir altı yüz metre kadar kaldı e, çiftliğe gitmemize. Yavaş yavaş geliyorlar. Ya da biraz da yanlarına gidelim. Otlama şekillerine bakalım. Nasıl otluyorlar? Hep birlikte görelim. Evet, Nazara kızım burada. Bakalım karnını bir yoklayalım. Normalde bayır aşağı durduğu için çok hafif bir çökertme var. O da işkembe e, aşağı gömüldüğü için. E, yukarı doğru dursa burası böyle kabarır. Ama şu anda bayağı doydular ki e, çiftliğe gidince daha samandı, yemdi. Biraz da olsun yonca vereceğim onlara. Oraya da yer kalsın. Hadi bakalım kızım. İşte benim güzel kızım. Gülbeyazım. Şöyle bir yakınlaştırayım. Şöyle bir otuz saniye otlama, e, otlamasını izleyelim. Bana çok huzur verir bu hars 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 sesi var ya. Bakalım sizlere de huzur verecek mi?
Çok güzel değil mi arkadaşlar? Yani sanki bilmiyorum sevdiğimden mi kaynaklanıyor. Sanki onların karnına gittikçe benim karnım doyuyormuş gibi oluyor. Ee, yani mutlu oluyorum. Onların karnı aç olsa ben de huzursuz oluyorum o gün. Ee, öyle bir şey var işte bende. Herkeste var mıdır bilemiyorum. Bu da burada Nazaram. Nazaradan da biraz bahsedelim arkadaşlar. Bunu e, çiftlikten çıkarırken bayağı bir hayvanlara saldırdı. Üzerine, üstlerine atlamaya çalıştı. Ben kızgınlıktadır diye e, umdum ama e, meradayken hiçbir şey yapmadı. Sadece çiftlikte, ama sanki kızgınlığa gelecek gibi bir sulanma gibi gözüküyor ama şimdi ben bunu tosuna çekeyim desem inan eve gitmem iki saat daha gecikecek arkadaşlar. Ee, çiftlikteyken hayvanların üstüne atlamaya çalışıyordu ama merada hiç öyle bir şeyine rastlamadım. Ee, bir akıntı, cara, asma herhangi bir şey de görmedim. Şimdi birazcık e, bir sulanma gibi oldu. Yani yeni geliyor da olabilir. Ama ben gene de boğayı çözmeyeceğim. Çünkü çok zor oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum, belki videoda e, anlayamayabiliyorsunuz fazla ama e, inanın çok yoruyor insanı. E, bir de tehlikeli. Yani en ufak bir dalgınlığınızda bir boynuz darbesiyle yere serer sizi ve üzerinizde tepinmeye başlar ki çiftlikten kaçtığı zaman boğanın teleferiğin işte oturağına, dışarıdaki eşyalara saldırmasını görmüştünüz birkaç video evvel. E, Yedi belamızın. Bu arada ona Yedi Bela ismini koydum. Bundan sonra bizim tosunumuzun adı Yedi Bela. E, tam adı üstünde olmuş oldu. Evet, meradan durumlar böyle. Narin Hanım ya. Keşke Narin Hanım. Oy. Az önce boynuz darbesi dedik ya arkadaşlar. Ay. Şu anda iyi bir boynuz darbesi aldım kaburgama yani. Ama kazayla yaptı. O şey ona vurdu. Gülbeyaz ona vurdu. O da bana vurdu kaçayım derken. Uf. Ay. Çok fena canım yandı ya. Şu an iki büklümüm kameranın arkasında. İşte tehlikeli işler. Bakın arkadaşlar ya. Tehlikeli işler. Ne güzel de giriş yapmıştık ya.
Neyse inşallah bir sorun olmaz. Hani kırıktan çıkıktan demiyorum da e, ağrı kalabiliyor bu tür darbelerde bir süre. E, o da nereden olmuştu? Ben de yine böyle bir boynuz darbesi almıştım. Tam şu göğüs kafesime. E, o bende belki de bir on gün boyunca gitti arkadaşlar. Burada bir kitle gibi ağrı olmuştu. Bakın bak beni gördü ya hemen nasıl geliyor. E, ağrı gibi olmuştu. İnşallah devam etmez ağrısı yani. Gece falan uyuyamıyorum yoksa ağrıdan. Evet hadi bakalım birazcık canlanma var. Geliyorlar gibi. Gel. Gel. Bakın az önce kastetmiş olduğum şey buydu arkadaşlar. Bakın. Bak diğerlerinde en ufak bir hareketlenme yok. Ama Gülbeyazım ee, böyle yani arkadaşlar sürekli böyle. Aslında tek bu inek olacak böyle. Bunu her yere getirirsiniz var ya, her yere. Hiç bağlamanıza da gerek yok. Boynuna ip takmanıza da gerek yok. Böyle siz gidersiniz. O peşinize gelir. Durduğunuz zaman da otlamaya başlar. Öyle bir hayvan. Bu arada sürmeliyi çıkarmıyorum. Sürmeli artık gününü geçti. Ee, yani dokuz ayını dört gün geçti. Normalde dokuz ay on gündür yani. Hani tam tamamlanma süreci. Ee, çok da gideceğini zannetmiyorum. Hani belki iki gün üç gün daha yukarı gidebilir. Ama doğumu yakın. Bayağı yakın. E, ne yapacağız? E, inşallah gece doğurmaz diyorum. Tabii öncelikle sağlıklı bir şekilde e, buzağını dünyaya getirsin. Sağlıklı bir buzağı. Ne zaman istiyorsa o zaman doğursun da. Gündüz olursa daha iyi olur. En azından işimin arasında onun doğumunu da e, atlatmış oluruz. E, gece ne oluyor? İşte ağrısı oluyor. Biliyorsunuz evimiz uzak. E, evimiz uzak. Gidip gelmesi zor oluyor. Tabii kameralar var. Hani çiftliğimize kamera döşemiştik. Oradan görebiliyoruz ama sonuçta gündüz ayrı yoruluyorsunuz. Gece doğumuna gidiyorsunuz. En az iki saat e, saatinizi alıyor. iki saatinizi. O yüzden zor oluyor yani. Tekrardan sabah kalkıp hayvanlarla ilgilenmek. Ee, bakalım. Tabii öncelikle hayırlısıyla doğumunu gerçekleştirsin. Ee, önceliğimiz o. Hadi bakalım kızım, hadi. Hadi in bakalım.
<laughs> Yer bırakın ya. Biraz da samana yeme yem, şey yer kalsın. Konuşamadım da. Hayvanlarla takıla takıla konuşmayı unutuyoruz arkadaşlar. Evet, artık bayağı geç oldu ve bunların geleceği yok. Elime şöyle bir çubukçuk aldım arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi. Ee, birazcık dişimizi gösterme vakti geldi. Hadi. Sen zaten peşime geleceksin. Hadi in bakalım. Aferin benim güzel kızlarıma. Hadi bakalım. Podyuma çıktılar sanki maşallah. Karınlarımızı da doyurduk. Daha ben açım yani arkadaşlar. Onlar doydu. Ee, ben daha açım. Çok az işimiz kaldı çiftlikte. Ee, sadece sağım. Yani altlarını falan temizledim. Bu arada şarjım biterse e, yüzde bir şu anda gösteriyor. Anlarsınız. Kapanış videosu yapamayacağım herhalde. Ee, ne diyorduk? Çiftliğimiz gayet temiz. Bak şimdi bak bak. Gel. Bak bak bak. <laughs> Ya sana ben, ben Allah'ım ya Rabbim ya. Ya sen nasıl bir güzelliksin. Gel bakalım gel. Gel gel benim güzel kızım. Gel, ben seni hiç bırakır mıyım buralarda? Gel gel. Gel. Gel gel abi öpsün seni. Öpsün seni abi. Öptürmüyor da baksana. Neyse. Ee, ne diyorduk? Evet, çiftliğimiz gayet temiz şu anda. Sağım makinemiz her zamanki gibi hazır, temiz. Ondan sonracığıma ne yapacağız sadece? Ee, sağım, sağımlarını yapıp işte yemlerini az bir şey saman veririm. Öyle çiftlikten ayrılacağız. Ben bunları çıkarmadan önce hazırlıklarımı yaptım. Bu arada öğleden sonra çıkardım onları. Hazırlıklarımı çiftlikte yaptım ki tahmin edebiliyordum yani geldikleri zaman e, geç kalmayayım eve diye. Evet. Durumlar böyle. Meradan muhabbetler. Yeni video içeriği düşünüyorum ve buldum arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim. Annemin o kadar e, büyükbaş hayvancılıkta bir geçmişi var ki altmış yıldan bahsediyoruz. Annemin bugüne kadar yaşamış olduğu güzel, kötü anılar hepsini anlatacağız. İleriye dönük hem bize hatıra hem sizlere içerik olarak karşımıza çıkacak. Hadi bakalım, hadi hadi. Bu arada şarjım bitmedi yani, ne hikmetse. <laughs> Son şeylerini mi yaşıyor yoksa telefonu?
Aha, çiftliğin şeyi gözüktü. Bakın, görünebiliyor mu buradan? Evet, işte şurada. Çiftliğimizin. Aha, işte bunu bundan kastediyordum. Bakın. Bu hayvan. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Ey maşallah, ey maşallah. Hadi bakalım. Ey maşallah, ey maşallah. Rahat altmış metre gitti yani. Rahat. Rahat altmış metre gitti. Bu hayvan tamam, boğada abi. Bu hayvan bu, bu akşam tohumlanacak. Başka çaresi yok. Evet. Bu akşam tohumlanacak. Da büyük konuştum herhalde. Çok işim yok dedim bu akşam. Şimdi artık çok işim var. Ah nazaram ah ah. Ah nazaram vah vah vah. Neyse hadi bakalım. Her şeyden önce sağlık. Sağlığımız yerinde olsun. Hepsini hallederiz. Tamam. Oynaşmayın orada. Seni niye ben aşağı getirmeye çalışıyorsam anlamadım. Sen zaten geliyorsun. Unutuyorum peşime geldiğini ya. Ondan sataşıyorum ona. İneklerim de kirlenmiş biraz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çiftliğe giriş yaptık. Yoldayken şarjım bitti. Şu anda sağımı yapıyorum. Yayla kızımız da kızgınlıkta. Onu tohumlayacağız. Ee, büyük konuştuk biraz. İşimiz erken bitecek. Hep de böyle oluyor. Bak ne zaman işim erken bitecek desem illa bir aksilik çıkıyor, bir şey çıkıyor, bir iş çıkıyor, işim uzuyor. Ama bu aksilik değil, bu güzel bir şey. Beklemiş olduğumuz bir şey. Ee, şimdi kazasız belasız inşallah tohumlamasını gerçekleştireceğiz yayla kızımız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.